2010 yılında normal el sanatları hocasıydım ben. Ev hanımlarıyla takı dersleri, el sanatları dersleri yapıyorduk. 2011 yılında 5 zihinsel engelli öğrenci bana başvuru yaptı. O zamandan beri de zihinsel engellilerle çalışıyorum. İlk önce tereddüt etmiştim. Hani benim alanım değil, acaba onlara yanlış bir şey yapar mıyım, yanlış bir şey nasıl desem yapabilir miyim diye korkmuştum aslında. Ama dedim o kadar gelmişler, geri çevirmeyeyim. Hani 2,5 ayda bir biz kursu yeniliyoruz. Eğer dedim hani yapamazsam, gitmezse zaten kursu yenileyince hani o zamana kadar idare edeyim diyordum ben. Fakat 5 sene oldu. Kopamadım onlardan daha sonra. Çünkü baktım ki onlara daha faydalı oluyoruz. Hani normal bir öğrenciye öğrettiğinde el sanatını tabii ki bu güzel bir şeyler yapıyorlar, para kazanıyorlar, ev bütçesine katkıda bulunuyorlar. Fakat baktım bu çocuklar el sanatlarıyla uğraşıyor, bir şey yapıyor, bir şey ortaya koyduğu zaman yaşama sevinci kazanıyorlar. Dedim bu en kıymetlisi. Bu şekilde devam edelim. İşte 2 sene kadar da böyle sadece el sanatlarıyla uğraştık. Sınıfımızda gayet mutluyuz kendi aramızda. Sene sonu gösterisi yapalım dedik bir ara. Böyle bir hani sahne gösterisi. Çünkü bu çocukların en çok ihtiyacı olan şey toplum tarafından kabul edilmek.
Fatih ilk geldiğinde sınıfımıza böyle boynu yerde sürekli yere bakıyordu. Ve konuşmakta, iletişimde çok zorluk çekiyorduk. Mesela ben bazen şöyle eğilirdim, yüzüne göz teması kuramazdım asla. O kadar içine kapanıktı. Gelsin dedim yine de, olsun dedim, hani aramızda bulunsun. Geldi, devam etti. Zamanla sınıfta arkadaşlarını da görüyorlar. Bir de şu var, yani şunu belirtmek istiyorum. Yani bir sınıfta 5-10 tane zihinsel engelli öğrenci şunu yaşıyor. Evde onlar tek başına. Bir kahveye, bir çarşıya gittiklerinde tek başına. Ama sınıfta bakıyorlar ki onlar gibi birçok insan var. Yalnız değiller.
2011'de başladık. Şimdiye de devam ediyor. Hocamızın sayesinde. Sabah kursa gelip gidiyoruz. Temizliyoruz. Sonra Nimet abi geliyor, çay yapıyoruz. Sema gösterileri yapıyoruz. Ritim gösteriler falan. Provalar çok iyi geçiyor, güzel geçiyor yani. Dönüyoruz. Konya'daki gibi Mevlana'lar oluyor yani. Onlar gibi yapıyoruz. Bazen ziyaretlere gidiyoruz, derneğe gidiyoruz. Hasta ziyaretlerine gidiyoruz bazen. Kısma birader oluyoruz hepimiz. Serkan abi falan hep kısma birader oluyoruz. Osman abi gibi. Yani Ümran abiyle çay içiyoruz, temizlik yapıyoruz, oturuyoruz.
Şimdi birçoğunun kafasında yalanın tarifi yok. Yani yalan nedir? Bunu size tarif edemez. Yani bunu yapmadığı gibi tarifini de bilmiyor. Bir gün uyarıyorum onları. Hani ben polisim diye arayan oluyor. İşte hani telefonla sizi ararlar, kandırmak isterler, şuraya gel derler, buraya gel derler. Sakın onlara inanmayın diyorum. Şimdi bir tanesi var, Bahar. Diyor ki hocam diyor, nasıl olacak diyor. Açıyorum telefonu diyor. Adam ben polisim diyor diyor. Ama polisim diyor. Nasıl inanmayacağım diyor. Yani yalan söylüyor olabileceğinin ihtimali yok onun kafasında. Yani bizim tasavvufa yönelip yıllarca nefis terbiyesinden geçtikten sonra ulaşmamız gereken bir kalp temizliği var. İşte bu çocuklar o kalbi, bizim ulaşmaya çalıştığımız kalbi zaten doğal olarak kendilerinde yaşatıyorlar. Yalan yok, riya yok, ikiyüzlülük yok, günah yok. Tertemizler. Yani semada, tasavvufta, maneviyatta ulaşılmamız, yani bizim ulaşmamız gereken yerdeler zaten.
Belki de o yüzden semayı biz bu çocukların safiyetlerine uygun gördüğümüz için sema gösterisini onlara çok uygun bulduk. Ve başka faaliyetler de yaptık. Halk oyunları yaptık, ritim yaptık, çeşitli drama gösterileri yaptık. Fakat insanlar da en çok semazende bu çocukları beğendiler. Çünkü en çok sema ile onlar bütünleşiyorlar. Orada sadece bir profesyonel dönüş sergilemeseler bile o duruşları, o zaten bakışlarındaki o safiyet semanın ta kendisi.
16 yaşımda Fatih vardı. Ben 16 yaşımdayken Fatih vardı. Ben 14 yaşımda evlendiğim için. O zaman o kadar çok iş vardı ki yani <laughs> ne diyeyim, Fatih'e bakım falan yoktu ki. İş çoktu. Bir evde 12 kişiydik.
Hı. Tamam.
İş çoktu yani. Sabah kalkardık. Akşama da iş yapacağız diye bakmazdık ki Fatih falan. Buraya geldikten sonra bakmaya başladık. Ne yalan söyleyeyim.
Hı.
Bir yaşında 4 kilo geliyordu Fatih. Doktora götürdük. Doktor dedi ki zamana bırakın dedi yani. Bu şimdiki gibi tahliller yoktu. Her şeyi zamana bırakın dedi bir doktor.
Şimdi her şey kolay.
Ondan sonra da hiç doktora götürmedik biz. Buraya da geldiğimizde okula götürdük. Okula almadılar. Fatih de engeller okula götürdük. Orada almadı. Sonra normal okula gitti.
Benim Aysel hocam vardı.
İşte ezberi falan yok ya. Okur yazarlığı var yani, okuyabiliyor, yazabiliyor. Öğretmeni vardı bir Aysel hocası. Fatih idare etti. Onun sayesinde Fatih işte okumayı yazmayı öğrendi. Ta Fatih okuldan sonra da hocayla hiç kopmadı ama şimdi İstanbul'a taşınmış. Sonradan da Fatih'i çok sevdiği için sonradan da ilgilendi hep. Fatih ondan sonra okul bittikten sonra bir 5-6 sene çok boşlukta kaldı. Akşama da yatardı. Dedesiyle gezerdi, dedesiyle aşağı inerdi. O 80 yaşında, bu 20 yaşında. Dedesi öldükten sonra da kurs <laughs> oldu.
Ha, 2017.
Fatih şimdi çok iyi yani 3-4 senedir çok aktif, çok sosyal yaşar. Onu sahnede gördüğümde çok duygulanıyorum. Vallahi ne bileyim hiç anlatamam yani. Ya çok duygulanıyorum.
Basit.
Ben bu sadece bunun için değil ki öbürlerini de görünce çok duygulanıyorum ben. Yani bu sadece Fatih değil, ben Ahmet olsun, İbo olsun, Mecid olsun onlar daha çok beni şey diyor. Yani onların babaları yok, onların anneleri olmadığı için onlara daha çok üzülüyorum ben. Hani Fatih yanımızda olduğu için bir eksikliği yok Fatih. Şimdi Fatih desin ki baba beni köye götür, şimdi biraz sonra köydeyiz biz.
Fatih o yönden şanslı yani.
Bu Fatih olsun, arkadaşlar olsun, böyle engelli çocukları gördüğüm an bu semaver gösterileri yaparken biz dayanamıyoruz ya. O an için hissettiğimi kimseye söyleyemem ki. Hep içime atıyorum. Ya bu çocuklar bu sanki melek ya, bilmiyorum ya. Yani bu çocuklar öyle bir çocuk, ben ne bileyim. Allah'a bin şükür ben memnunum. Çok mutluyuz biz yani çocuğumuz için. Daha ne diyeyim ki ya.
Gökkuşağının altından geçmek istemez misin? Riyanın, yalanın, sahtekarlığın engellendiği bir dünyaya adım atmak. Baksana bana, görsene beni, tut elimi, gel dünyama, kötülük yok benim dünyamda. İstemem paranı, pulunu, merhametini. Bir selam verip elimi sıksana. Biliyorum senin gibi değilim. Farklı açmışım bin bir renkli çiçeklerin arasında ve hiç ihtiyaç duymamışım boyalı maskelerin ardına saklanmaya. Gösterişe bürünmeyişimden mi beni görmezden gelişin? Yalan kaplama kıyafetlerim yok. Bu yüzden mi beni görünce başını çevirişin? Menfaatlerle rengini değiştirmemiş, işlenmemiş bir mücevher benim kalbim. Baksana bana, görsene beni. Maskelerim yok, ben olduğum gibiyim. İşlenmemiş bir mücevherim ben ve kucak açıyorum sana. Bir selam verip elimi sıksana.